Merhaba arkadaşlar, organik kimyada özel konular kısmında e, genellikle laboratuvar şartlarında sentez, sentezlediğimiz maddelerin yapısı, özellikleri hakkında bilgi vermek istiyoruz. Araştırmalarımızın devamı için bu konular bizim için oldukça önemlidir. Biz çalışmalarımızda genellikle biyolojik aktif maddeler sentez etmeyi planlıyoruz. Bunların başında guanidinler, aminoguanidinler gelmektedir. Biz bu bileşiklerden çıkarak biyolojik yönden aktif maddeler sentez etmekteyiz. Özellikle sentez ettiğimiz maddelerin kanser aktivitesi incelenmiş, bazı bileşiklerin iyi kanser aktivite gösterdiği bulunmuştur. Hatta bu konuda patent başvurularımız da olmuştur. Bu konuya geçmeden önce kısaca e, temel bilgiler hakkında bilgi vermek istiyorum. Kanser günümüzde en önemli sağlık sorunlarından biridir. Ve çeşitli sayıda, çok sayıda bileşikler sentez edilmiş, kanser aktiviteleri ölçülmüştür. Fakat bu bileşiklerden hiçbiri yüzde yüz çare olmamıştır veya ilacın faydası yanı sıra yan etkilerinde çok olduğu ortaya çıkmıştır. Genellikle bu ilaçların birçoğunun e, hetero halkalı yapılar olduğunu görüyoruz. Özellikle hetero halkaların içinde azot bakımından zengin olan bileşikler yaygın olarak kullanılmaktadır. Mesela bunlardan biri imidazoldür. İmidazol çekirdeği beşli halka içinde iki tane azot yer almaktadır. Mesela laboratuvar şartlarında sentezlediğimiz bileşiklerden bazılarını örnek olarak göstermek istiyorum. Bunlardan bir kısmı aldehit ve ketonlardan, karbonil bileşiklerden çıkarak yaptığımız sentezlerdir. Karbonil bileşiklerin aminoguanidinler ile tepkimesinde guanil hidrazon dediğimiz bileşikler elde edilmiştir. Bunların da çeşitli bir üç dikarbonil bileşikleriyle Biginelli sentezleri yapılarak, ki bunların içinde e, Biginelli pirimidin halkaları genellikle vermektedir. E, çeşitli yapılar elde edilmiştir. Mesela sentez ettiğimiz maddelerin bir kısmı görüldüğü gibi pirimidin halkası içermekte ve pirimidin halkasına bağlı hidrazon grupları bulunmaktadır.
Bu bileşiklerin kanser aktiviteleri de ölçülmüştür. Başka yine bir çalışmada guanil hidrazonların fe, e, fenilgliyoksalla yaptığımız sentezinde imidazol sistemleri elde edilmiş, oldukça iyi kanser aktivitesi gösterdiği bulunmuştur. Ee, tabii laboratuvar şartlarında hücrelere denediğimiz, belki ileriki aşamalarda hayvan deneylerinde veya faz çalışmalarında nasıl bir durum ortaya çıkar, şimdiden bir şey söylemek mümkün değildir. Tam tersine e, zehir etkisi de olabilir ama en azından e, ümidimiz bunların iyi aktivite göstereceği yönde. Tabii ki bunlar en az bir beş yıllık, on yıllık bir çalışmanın sonunda kesin olarak söyleyeceğimiz maddelerdir. Biz sadece biyolojik yönden aktif olduğunu söylüyoruz ama ilaç olup olmayacağı konusunda şimdiden bir şey söylemek zordur. Yine guanil hidrazonların formil kromunla yaptığımız reaksiyon sonucunda pirimidin yanında görüldüğü gibi üçlü halkalar elde edilmiştir. beş H krom menopirimidin türevleri diyoruz şunlara. Bunlara da pirimidin türevleri diyoruz. Evet, kanserin ne olduğunu bahsetmiştik arkadaşlar. Bunları hızlıca geçiyorum. Evet, günümüzde kanser ilacı olarak kullanılan bazı bileşiklerin yapılarında mesela cisplatin, karboplatin, satraplatin gibi bileşikler biyolojik yönden aktif moleküllerdir. Evet, pirimidinler e, halkada iki tane azot olduğunu söylemiştik. Eğer iki azot yan yana ise piridazin halkası diyoruz. Aralarında bir uzaklık, bir karbon girmiş ise, bir uzaklık var ise pirimidin. Eğer iki karbon girmiş ise bir ile dört pozisyonda ise azotlar, buna da pirazin diyoruz. Peki bizim açımızdan sentezlediğimiz bileşikler açısından ya da laboratuvarda sentezlemeyi düşündüğümüz yeni pirimidin türevleri ne olacaktır diye sorarsanız, mesela e, guanil hidrazon türevleri olmasını planlıyoruz. Çünkü guanidinler e, biyolojik yönden oldukça aktif maddelerdir. Anti-aging yani yaşlanmayı geciktirici, şeker düşürücü özellikleri de vardır. Mesela e, biyolojik yönden aktif deoksiribonükleik asit D N A'nın yapısında bulunan bazı maddeler görülür. Mesela urasil, sitozin, timin, yine bunlar da pirimidin türevli bileşiklerdir.
Peki bunların ne yönden aktiviteleri var? Tabi buradaki bir, iki, üç, dört, beş dediğimiz yere çeşitli gruplar getirilmiş türevleridir. Biz en basit pirimidin halkasını yapısını gösteriyoruz. Antimikrobiyal özellikleri, antikanser, antiviral, antiinflamatuar, antikonvülsan, antitiroid, antioksidan, anti-Alzheimer, antitüberküloz, antidiyabet gibi aktiviteleri, çok sayıda aktiviteleri bulunmaktadır. Mesela pirimidinler nasıl sentez edilir? Mesela şurada malonik asit var. Malonik asit ya da malonik asit türevleri ile ürenin reaksiyonunda, bazik ortamda reaksiyonunda pirimidinler elde edilmiştir. Evet, başka siyanoasetat ile, siyanoasetat şu, üre ile yine bazik ortamda sodyum metilatlı ortamda reaksiyon yaptığınızda yine elde edilmiştir. Malonitrile ürenin reaksiyonunda yine pirimidinler elde edilmiştir. Mesela burada guanidin kullanarak malonitrille reaksiyonda yine pirimidinler elde edilmiştir. Evet, yine siyanoasetik asitle, siyanoetilesteri ile guanidinin reaksiyonunda yine pirimidinler elde edilmiştir. Evet, başka bir üç dikarbonil bileşikleri ile alfa beta doymamış karbonil bileşikleri, mesela alfa beta doymamış ester bir, üre ile reaksiyonda yine pirimidin elde edilmiştir. Bunun da oksidasyona uğrayarak aromatik yapıya dönüştüğünü biliyoruz. Evet. Diğer bir etil ortoformat, etil ortoformatla guanidinin bazik ortamda reaksiyonunda yine farklı guanidin içeren pirimidinler elde edilmiştir. Peki bizim için laboratuvarda yaptığımız en önemli reaksiyonlardan biri çok bileşenli reaksiyonlar. Mesela bunlardan biri Biginelli yapıyoruz. Belki sizler de bu konuda çalışmalar yapacaksınız. Bunlara çok bileşenli reaksiyon diyoruz. Çok bileşenli reaksiyon demek en az üç ya da daha fazla maddenin tek bir reaksiyon kabı içinde reaksiyonların yapılmasıdır. Bunlara biz çok bileşenli ya da multikomponent reaksiyonda diyoruz. Bu reaksiyonların oldukça avantajı var. Bir, e, çevre dostu. Çünkü çok madde kullanmadan e, tek bir reaksiyon ortamında sentezi zor maddeleri sentez edebiliyoruz. Diğer bir tarafı Çeşitli bileşikler sentez edilirken bazı grupların korunması ya da korumanın uzaklaştırılması gerekir. Bunlar da bu işlemleri yapmadan tek bir e, reaksiyon kabında bunları yapmaktayız. Mesela çok bileşenli maddede diyelim ki şu kare molekülünü sentez etmek istiyoruz. Bakın işte bir molekülden çıktık, başka bir molekülünü etkileştirdik, bir molekül sentez ettik. Sonra başka bir molekülle etkileştirdik. Bakın bir, iki, ikinci, üçüncü aşamada ancak reaksiyonları sentez ediyor. Halbuki çok bileşen reaksiyonda üçünü aynı anda koyuyorsunuz. Bu molekülü sentez ediyorsunuz. Tabii ki bu çoklu reaksiyonda çoklu ürünler de meydana gelebilir. Yani birbirine farklı bağlanma şekilleri olabilir. Ve karışık ürünler de olabilir. Dezavantajlardan biri de karışık ürün vermesidir. Evet. İdeal sentez için şartlarımızın ne olması gerekir? İdeal sentez için basit olmalı, tek kap olmalı, tam dönüşüm yani verimi yüksek olmalı, kaynak etkinliği önemli, yüksek verim, çevre dostu olmalı, kolay elde edilebilir başlangıç maddelerinden çıkılması gerekir. Bizim laboratuvar şartlarında genellikle ucuz e, ve başlangıç maddeleri kolay olan maddelerden çıkmaya çalışıyoruz. Ve kullandığımız çözücüler de genel olarak yaygın olarak kullanılan çözücülerdir. Mesela aşağıda e, etil asetoasetat, karbonil bileşiği, aldehit ve bir üre türevi görülmektedir. Reaksiyonu yaptığınızda bakın tek bir kademede pirimidin türevi sentez edilmiştir. Ya da Ugi reaksiyonu ki biz bu reaksiyonu aslında e, penisilinler için yapmayı planlamıştık. Fakat e, nitrillerin çok kötü kokması ve zehirli olması nedeniyle laboratuvar ortamında maalesef çok çalışamadık. Ama hedeflerimizin içinde bu da var. Amin, karbonil bileşiği, asit ve izonitrilden çıkarak e, görüldüğü gibi peptit yapısında bileşikler sentez edilmiştir. Evet, üçlü olunca bu reaksiyonun adı Passerini reaksiyonu oluyor. Dörtlü olduğu zaman Ugi reaksiyonu olduğunu söylüyoruz.
Evet, yine iki mol üre kullanılmış aldehit. Etil asetattan yine Biginelli ürünleri, pirimidin sistemleri sentez edilmiştir. Burada da değişik mekanizmalar var. Sweet ve arkadaşlarının ileri sürdüğü mekanizma bu şekilde olduğunu söylemektedir. Kapper'in ise mekanizmasının bu şekilde olduğunu ileri sürmüş. Tabi bu mekanizma çalışmalar için deneysel ya da teorik hesaplamaların yapılması gerekir. Yüzde yüzde bu yoldan gidiyor demek çok doğru değil. Ama aslında bilgisayar hesaplamaları dersimizde biz bunları çok bir rahat şekilde hesap edebiliriz. Gerçi yöntemi eğer D F T yoğunluk fonksiyon teorisini seçip hesap yaptığımız zaman aylarımızı alabilir. Fakat iyi sonuçlar da elde edebiliriz. Evet. Yine bir reaksiyonda arkadaşlar burada görüldüğü gibi e, aldiminlerle bir üç karbonil bileşiklerle reaksiyonlar yapılmış. Yine pirimidinler elde edilmiştir. bir üç karbonil bileşiği tioüre, karbonil bileşiği yani aldehitlerle asetik asit H C L'li çözeltide yapıldığında tioksipirimidin bileşikleri sentez edilmiştir. Yine evet aldehit, üre, yine asetoesteri pirimidin türevleri sentez edilmiştir. Aldehit, keton, üre, mikrodalgada reaksiyon yapılmış. Alo. Efendim? Sağ olun hocam. Nasılsınız? Onu tavma sorun ya. Ha. Biz yapmıyoruz. Yok. Bizim ölçüm yok. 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 Cevap, cihazımız olmadığından ölçümleri yapmıyoruz de. Gerçi bir Uğur Bey'e sorun, ben size döneyim. Olur mu? Tamam. Tamam. İyi günler size.